Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Kur'an'ın iki çiçeğinden bir diğeri olan Âl-i İmrân Suresi ile birlikteyiz inşallah. Medine'de geldi suremiz. Medine'de Müslümanlar artık savaşın adamları. Cihat onların dünyasında, gündeminde bütün hararetiyle yer buldu. Bedir Savaşı tamamlanmış. Bedir Savaşı sonrasında Müslüman dünyada şekillenen karakterler, kişilikler var. Düşman da netleşiyor. Mekke kafirleri zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Müslümanlara karşı ilk günden itibaren bir düşmanlık ortaya koydu. Müşrik dünyanın kendilerine göre kesinleşmiş uygulamaları, tavırları, tepkileri var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldikten sonra da bir süre belirsizlik yaşayan ehli kitap ve özellikle de Medine'deki Yahudiler, daha sonra Arabistan'ın başka coğrafyalarında yaşayan, mesela Necran'da yaşayan Hristiyanlar, Müslümanlar karşısında ne yapacağını önce bilemediler. Daha sonra Allah ve Resulünün ortaya koyduğu bu İslam dini, Müslümanların yüreklerinde şekillendiği gibi sosyal hayatlarında da yer bulup etkin ve egemen olmaya başladığında onlarda bir tedirginlik, bir sıkıntı oluştu. Ve Yahudilerin de tepkileri bundan sonra değişti, farklılaştı. Bu arada bir de kalbi hastalıklı olan, nerede duracağını bilemeyen, bir iman tarafında, bir küfür tarafında yer bulmak için çabalayan, sabah mümince hareket edip akşama doğru kafir reflekslere ulaşan münafık tipler vardı ki bunların da tavırları zaman içerisinde netleşmeye başladı. Ayetler indikçe, emirler ve yasaklar geldikçe, İslam eylemlere dönük olarak hayatın içerisinde yer bulmaya başladıkça onların da kalplerindeki nifak ağır ağır hayatlarında bir görüntü oluşturmaya başladı. Böylece Kur'an'ın inişiyle birlikte insanların da farklılaştığını, değiştiğini, karakterlerini, kişiliklerini tam olarak ortaya koyduklarını görebiliyoruz. İşte Âl-i İmrân Suresi bize böyle bir atmosferi tanıtıyor, yansıtıyor ve bizlerin de Kur'an ile nasıl değişip şekilleneceğini bizlere öğretiyor. Elif, Lam, Mim.
Bakara suresi böyle başladı. Âl-i İmrân suresi de böyle başlıyor. Mekke'de gelen surelerimiz vardı. Secde suresi, Ankebut suresi, Rum suresi, Lokman suresi. Bunlar da bu şekilde Elif, Lam, Mim diyerek başlamıştı. Medine'de gelen iki çiçek, Bakara ve Âl-i İmrân suresi de Kur'an'ın bu güzelce koklayıp kokusunu kendi hayatımıza koyacağımız, boyasıyla boyanacağımız bu ayetler işte benzer bir şekilde başlıyor. Elif, Lam, Mim. Teslim olmayı öğreniyoruz. İman etmeyi öğreniyoruz. Harflerin, kelimelerin, cümlelerin sahibi Allah'tır. Hayatın sahibi O. Bizi kendi kelimeleriyle imtihan eden O'dur. Ona teslim oluyoruz. Anlamadığımız şeyler, kavrayamadığımız bilgiler geliyor bizlere. Gaybın bilgileri. Gördüğümüz dünyayı bile çok az bilmekteyiz. Görmediğimiz şeylere nasıl ulaşabilelim? Elif, Lam, Mim. İman ediyoruz sözlere. Çünkü sözün sahibi Allahu la ilahe illahu. O Allah ki kendisinden başka hiçbir ilah yok. Öyle bir Allah konuşuyor şimdi. Kitabı indiren O, hayatımızı döndüren O, etrafımızdaki yaşanan tüm varlıkları, geçmişi, geleceği, bütününü kuşatmış olan Rabbimiz. Her şey O'nun elinde. Ondan başka ilah yok. El Hayyul Kayyum. Hay Allah, diri Allah, dirilten Allah, yeniden diriltecek olan da O. Şu andaki hayatın sahibi O, yeniden bir hayat verecek de O. Ölüm ve hayatı bizim için imtihan diye yarattı Rabbimiz. Bunu bize Mülk suresinde öğretti. Hangimiz daha iyi iş yapacağız? Bunu deniyor Rabbimiz. O haydır, ölmeyen diridir. Uyku tutmaz, uyumaz, uyuklamaz. Etkin ve egemenliğinden vazgeçmez. El-Kayyum'dur aynı zamanda. Rabbimiz sadece yaradan ve yarattığını başıboş bırakan da değildir. O haydır, yaşatandır, yaradandır, var edendir ve varlığı üzerinde de kayyumdur. Etkin, egemen, kurallarını koyan, kitabını gönderen peygamberleriyle de bunu duyurandır. Varlığın diğer bölümlerinde, gezegenlerde, yıldızlarda, gökyüzünde, yeryüzünde, bitkilerde, denizlerde, ırmaklarda, yer altında ya da varlığın her bir noktasında Allah'ın sözü geçmektedir. Onun kuralları uygulanmaktadır.
İsteyerek ya da istemeyerek. Bütün varlık ona itaat etmiştir. Sadece insan Allahu Teala bir alan bıraktı. Dileyen iman eder, dileyen küfreder. Ama iman etmek, Müslümanca bir yaşam sürmek, işte o akıllıca olacaktır. Hay olan Allahu Teala'nın dirilttiği varlıklar olarak onun kayyumluğuna evet demek de gerekecektir. Beni yaradan ve yaşatan ve yeniden öldürüp yeniden yaratacak olan Allah'ın kurallarına göre yaşamak, işte benim evrenle de kavgamı sona erdirecektir. Tevhidi sağlayacağız böylece. Hem yüreğimde bir tevhid olacak. Ondan başkası etkin ve egemen olmayacak kalbime, kafama, sonra hayatıma. Bu birlik, bu düzenlilik benim evrenle, kainatla da yan yana olmamı sağlayacak. Tarih boyunca bu böyle oldu. Nezzele aleykel kitabe bil hakkı. Allahu Teala kitabı indirdi. İşte şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da bunu söylüyor. Sana kitabı indirdi o Allah. Nezzele aleykel kitab. Ey Kur'an'ı okuyan kişi, bu kitabı sana Allah indirdi. El kitap. Kitap denmeye layık olan tek kitap. İşte Kur'an. Bunu sana indirdi. Allahu Teala bizi önemsiyor. Onun bize kitap indirmesini bu şekilde söylemesi şerefimizi artırıyor. Rabbimiz bize indirdi. Bizi severek, seçerek kitabını sundu bize. Hem de başkaca kimseye yüklemediği bir yük olarak, dağların, taşların taşıyamadığı bir emanet olarak kitabı indirdi Allah. Hem de hak ile, hakkı ikame etmek için, bir hukuku uygulamak için ama gerçek olarak hayatın gerçekliğini kavramak adına işte kitabın inişi de, indiği konu da, içindekiler de, oluşturduğu dünyada, sistem de haktır. Allah kitabı hak ile indirdi. Musaddikan lima beyne yedeyh ve ondan önce gelmiş olan tüm vahiy bültenlerini, vahiy sayfalarını, bölümlerini, tüm peygamberlere inenleri de doğrulamak adına geldi bu kitap. Ona sunulur öyleyse hayat. O onaylar, o tasdik eder. Onun kabul ettikleri güzeldir, onun reddettikleri yanlış. Dolayısıyla temizlenmek gerekir haramlardan, Allah'ın sevmediklerinden. Hayat kitabı arz edilir. Onun önüne konulur hayatımız. Onun beğendikleri tamam, onun sevmedikleri reddedilir.
Evvelki kitapları da indiren Allah ve enzelet Tevrate vel İncil. Nitekim İncil'i de Tevrat'ı da indiren Rabbimizdir. Musa aleyhisselam ve sonrasında gelen vahiyler ve İncil İsa aleyhisselam ve ona inenler. Tümünü Allahu Teala'nın bu son kitabı Kur'an derleyip toparlıyor. Bir hak olarak onlarda olan doğruları yeniden doğruluyor hayatımızda ve bize Rabbimiz istediklerini bir kez daha söylüyor. Daha evvel min kablu hudel linnas, önceden de insanlara Allahu Teala bu kitaplar, bu vahiy ile yolu göstermiş, onları cennet yoluna kılavuzlamıştı. Nasıl bir hayat yaşayacağız? Sevgilerimiz, korkularımız nasıl olacak? Neleri tercih edeceğiz, neleri reddedeceğiz? Allahu Teala bunu öğretmişti. Evimizin, barkımızın nasıl olacağı konusundaki tüm öğretiler bu kitaplarla gelmişti. Çünkü biz bugün Kur'an'ımıza baktığımızda, kitabımıza baktığımızda evlere girmenin nasıllığı, kadınların, erkeklerin tavırlarının nasıllığı, evlilik ve boşanmanın nasıllığı, namazın, abdestin, orucun nasıllığı ile ilgili tüm bilgiler var. Zihnimizdeki kabuller ve redler, kalbimizdeki sevgiler ve nefretler Allah tarafından programlanıyor, bize öğretiliyor. Hidayette boşluk yok. Yani Allahu Teala unutmamış. O bir tarafı eksik bırakmamış. Tüm hayatı kuşatan bilgiler göndermiş. Bu daha evvel de gelmiş tüm Müslümanlara, dünya toplumlarına sunulmuş ve şimdi de Allahu Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve tüm kitabı kabul eden bizlere bunu tekrar indiriyor. Çünkü bu kitap ve tüm bu kitaplar ve enzelel Furkan ve Allah Furkan'ı da indirdi. Hakla batılı birbirinden ayıracak bir ölçüdür de aynı zamanda. Furkan, Allahu Teala'nın bu vahiy ile bizim kalplerimize, kafamıza verdiği bir ölçüdür aslında. Kitap Furkan'dır. Hakla batılı ayırır. Bu kitabın nuru mümine yansıdığında, buna iman edip bu kitabı okuduğunda müminin kalbinde de bir Furkan oluşur. Neyi tercih edeceğini, neyi reddedeceğini artık öğrenmiştir. Bilir, kitabın ayetleri onun zihnini oluşturdu. Artık hemen yanlış bir bilgi, yanlış bir görgü, yanlış bir duygu girecek olsa alarmlar çalar, takva hemen perdelerini indirir ve böylece Müslüman hakkı bilir, batılı tanır, neyi reddedeceğini, neyi evetleyeceğini de bilebilir. İşte Furkan. Allah Furkan'ı da indirdi. Kitaptan uzak yaşayan biz bugünün müminleri maalesef zihinlerimizde böylesi değerlendirmelerden de uzağız. Kalplerimiz Allah'ın istediği kriterlere sahip değil.
Dolayısıyla ölçümlerimiz, değerlendirmelerimiz, puanlamalarımız Kur'an'a, kitaba göre olmuyor. Dolayısıyla Allah'ın rızasına muvafık da değil. Öyleyse müminlerin kitapla, Allahu Teala'nın indirdikleriyle Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme her türlü indirdiğiyle dolması, böylece zihinlerinin, kalplerinin, müminlerin Allah'ın istediği bir ayraça sahip olması da gerekir. Kafirler böyle değil. Onlar ne kadar kendilerine kitap indirilirse indirilsin reddettiler. İnnellezîne keferû bi âyâtillâhi, Allah'ın ayetlerine karşı gözlerini, gönüllerini, kulaklarını kapatan kafirler, örtüp kitabın üstünü, örtüp zihinlerin üstünü, hatta örtüp dinlemeye çalışanların kulaklarını, gözlerini, Allah'ın ayetlerini görmezden gelenler, lehum azabun şedid. Onlara çok şiddetli bir azap vardır. Allahu Teala dünyada onlara bir hayat verdi, bir fırsat verdi. Onlara rızıklarını verdi, nimetlerini tam. Ama azap var onlara. Rablerine karşı geldiklerinden dolayı, görmeleri gerekeni görmediklerinden, duymaları gerekeni duymadıklarından dolayı onlara çok şiddetli bir azap var. Rabbim bizi böyle olmaktan korusun. Çünkü Allah her şeye güç yetirendir. Vallahu azizun züntikam. Allah güçlüdür ve Allah intikam alıcıdır. Ve Allahu Teala intikamını alabilir. Buna gücü yeter. Azizdir. İzzet ve şeref ondandır. Ve Allah elbette Rahmandır, Rahim'dir, Gafurdur, Gaffardır, Tevvap'tır. Fakat Allahu Teala züntikamdır. İntikamını da alır. Bir hak ortaya koyuldu. Bu hakkı görmezlikten gelen bir belge ortaya konuldu. Bu belgeyi duymazlıktan gelen elbette karşılığını görecektir. Ve Allah öyleyse intikam sahibidir. Ve ondan hiçbir şey de gizlenemez. İnna Allâhe lâ yahfâ aleyhi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ. Ne göklerde ne de yeryüzünde Allah'tan hiçbir şey gizlenemez. Kimse yanlışını saklayamaz. Kimse küfrünü, isyanını, Allah'a karşı kurduğu projeleri, programları, Müslümanlar yok etmek için çabalarını o gün Medine'de Yahudiler gizliyorlardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Müslümanlar için komplolar kuruyorlardı. Münafıklar benzer tezgahlar yaptılar. Allah her şeyi biliyor. Mümin kalplere bir uyarıdır bu. Allah sizi görmektedir. Ondan hiçbir şey gizlenmez. Öyleyse muhsin olun, ihsan sahibi olun, onu görüyorcasına yaşayın. Ama Allah'a karşı bir takım programlar, planlar, tuzaklar kurmaya çalışan kimselere de uyarı. Allah'tan bir şey gizlenmez.
Göklerde, yerde hiçbir gizli saklı yok. Öyle ki o Allah huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Sizi anne rahimlerinde dilediği gibi biçimlendiren de Allah'tır. O tasvir etti, o biçimlendirdi, şekil verdi sizlere. Bir hücreydiniz. İşte nutfe, mudga, değişen safhalar, anne karnında oluşan çocuk, siz böyleydiniz. Kadın veya erkek olarak renkleriniz, şekilleriniz farklıydı. Allah sizi biçimlendirdi. Rahimlerin özünü biliyor, içini biliyor. Hiçbir şey Allah'tan gizlenmez. Sizi şekillendiren o. Hayatınızın ne şekil alacağını bilmez mi? Ona sormak gerekmez mi? Gizliyi saklıyı, sizin bilmediklerinizi bilen Allah, o zaman sizin için lazım olan da en bilendir. Sizi şekillendiren anne karnında siz kendinizi oluşturmaktan acizken sizi oluşturan, bugün sizi daha mutlu bir hayata, daha huzurlu bir hayata, daha sorunsuz bir hayata döndüremez mi? Kuralları Allah'a bıraksak, hayatın kanunlarını, yasalarını Allah'a bıraksak, hayat daha kolay geçmez mi? İşte Allah her şeyi bilmektedir. O şekillendiriyor. Öyleyse la ilahe illa hu. Ondan başka Allah yok. Ondan başka ilah yok. Hayatın sahibi o. Tek varılacak, tek yönelinecek, tek sevilecek ve korkulacak o. El-Aziz, El-Hakim, İzzet ve şeref sahibi, güç ve kuvvet sahibi, hüküm, otorite, yasa sahibi, kural sahibi o. Ve kurallarında hikmet olan Allah dediğini yaptırır. Yaptırmaya gücü yeter ve gücünü yetirdiği konularda da Allah haklıdır. Ne dediyse doğrudur. Ve Allahu Teala işte bizi bu şekilde bilen, bu şekilde kitap indiren Allahu Teala bize öyle bir kitap indirdi ki bu kitap bizim hayatımızı düzenliyor. Huvellezî enzele aleykel kitabe. O sana kitabı indirdi. Evet, bir kez daha söylüyor Rabbimiz. Sana ey peygamber, sana ey Müslüman Allah bu kitabı indirdi. Minhu ayatun muhkematun. Onda muhkem ayetler var. Onda hikmetlerle dopdolu, hayatımızı uyduracağımız, kuralı kural olarak kabul edebileceğimiz, hemen uygulamaya koyabileceğimiz sosyal, bireysel ve ruhsal hayatımızı düzenleyen ayetler var. İçimi, dışımı, kafamı, bedenimi, evimi, barkımı, şehrimi, sosyal hayatımı, savaşımı, boşanmayı, evliliği tümünü düzenleyebilecek net ayetler var ki onlar hünne ummul kitap, kitabın anasıdır.
Bütün kitaplar bunu söylemiştir. Tevrat bunu söylemiştir. İncil bunu söylemiştir. İbrahim Aleyhisselam'ın suhufunda bu var. Adem Aleyhisselam'ın suhufunda bu var. Bütün peygamberler hep aynı ilkeyi konuştu. Allah'a teslim olma ilkesi, ona bağlanma ilkesi, onun yolunda gitme ilkesi. Kitabın yasası açık. O beni cennete götürmek istiyor. O beni yeryüzünde kamil bir insan olarak yaşatıyor. Her şeysiyle düzeltecek. Kalbim, zihnim ve eylemlerim mükemmelliğe ulaşacak. Allah'ın kurallarına uyduğumda ve böylece cennete layık hale geleceğim. Kitabın anasıdır bunlar. İşin özüdür. Allahu Teala'nın bu kitabı mubin, açık, ayetler net anlaşılır, kuralların ortaya konmuş, yaşanılası bir kitap. Kul olunası Allahu Teala'nın kulluğu bize öğrettiği bir kitap bu. Ve uharu muteşabihat. Onun dışında da bu muhkem ayetleriyle birlikte kitapta aynı zamanda bir de müteşabih ayetler vardır. Kitabın sözü birbirine benzerlidir. Ve Allahu Teala gaybı anlatırken, bizlere başka dünyanın sırlarını söylerken bu ayetlerle söyler. İman ederiz o ayetlere. Kalbimizi bağlarız. Tamam deriz. Ne yapacağımızı biliyoruz. Namazı kılacağımızı, zekatı vereceğimizi, Allah yolunda cihad edeceğimizi, ahlaklı, terbiyeli efendi adamlar olacağımızı, hanımımıza, çoluk çocuğumuza güzel davranacağımızı biliyoruz. Bütün hayatın Allah'ın elinde olduğunu bilerek kitabın sözlerine uyduk, teslim olduk. Bununla beraber Rabbimiz bize tanıtır cenneti ve cehennemi, sıratı, mahşeri, suru, melekleri. Bir dünya açılır gözümüzün önünde, kafir dünyanın bilemediği, anlayamadığı, kavrayamadığı. Bunlar kitabın benzeşen ayetleri, müteşabih ayetleri. Ama فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalplerinde yamukluk olanlar, dini bozma çabasında, Allah'la insanlar aldatma derdinde olanlar, kitapla, İslam'la oynamak derdinde olanlar, Yahudi bir mantıkla kelimeleri yerinden değiştirmek isteyenler, فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ. Onun bu başkaca anlamlara gelebilecek olan bölümlerini ararlar, tararlar. Allah'ın Kur'an'da kastettiğini değil de ondan başkaca manalar çıkartmak isterler de ibtiga el fitne ve ibtiga tevili, fitneyi arzu ederler ve bu kitabın başkaca yorumlarla kalplerde kalmasını isterler.
Kitabın hedeflediği adam Allah'a kul olan bir adamdır. Cennete layık bir adamdır. Kur'an bunu inşa eder. Ama onlar bu kitaptan başkaca bir mantık bulma derdindedirler. Bir entelektüel olarak yaklaşırlar. Kitabı bir gevezelik olarak algılarlar. Ya da işte başka konuşmaların, muhabbetlerin sözü olarak değerlendirirler. Kitabın kastettiği bir hayatı değil, kendi kastettikleri bir hayatı kitaba doğrultma derdindedirler. Kendilerinin zihinlerinde oluşturduğu bir dünya, bir mantık, bir kadın, bir erkek, bir ekonomi, bir siyaset, bir sosyallik vardır. İşte bunu kitaba doğrultma derdiyle kitabın ayetlerini eğip bükerler. Amaçları fitnedir. Ve biz fitne kalmayıncaya kadar savaşmayı seven Müslümanlarız. Önce bunu kalbimizde, önce bunu kafamıza başlatırız. Dolayısıyla iman eder, teslim oluruz. Böyleleri onlar farklı. مَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهِ. Oysa onun tevilini Allah'tan başkası bilemez. Rabbimiz bu kitabın ne amaçla gönderileceğini bilendir ve ayetlerde ne istiyorsa o bilir sadece. Cenneti o bilir, cehennemi o bilir, gaybın anahtarları onun elindedir. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. Ama ilimde derinleşmiş olanlar, Allah'ın ayetleriyle bir hayatı yaşamaya alışmış, kitabın içine batmış, kitapla bütünleşmiş, yürek refleksleri, zihin hareketleri hep Kur'an'a göre olmuş olan kimseler, ilim onları dürmüş, onlar ilimle dürülmüş, ilmi elbise olarak giymişler. Yani hayatları, ölümleri, her şeylerini Allah'a dayamış böyle derinlikli müminler. Onlar derler ki biz Rabbimize iman ettik. Biz bu kitaba iman ettik. Biz bu ayetlerin tamamına tamam dedik. Hepsi Rabbimizden gelmektedir. Anladıklarımız ve anlamadıklarımız. Yaşamak durumunda olduğunu bildiğimiz, ne yapacağımızı kavradığımız ayetler ve ne yapacağımızı kavrayamadığımız ayetler var. Tamam, bugünü bilen, yarını bilen, şimdiyi bilen ve geçmişi bilen bir Allah var. Biz ona teslim olduk. Eşyayı bilen, ruhları bilen, gaybı bilen, şuhudu bilen bir Allah var. Biz ona iman ettik. Bütünüyle ayetler O'nundur. وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ. Zaten ancak yürek sahibi, lüb herhalde böyle anlaşılacak. Öylece yürek sahibi olan kimseler Allah'ın ayetlerinden etkilenirler. Allah'ın ayetlerini tezekkür ederler, düşünür, kavrar, kabul eder, zikreder, gündemine taşır, dilinden, gözünden, kulağından düşürmez. Hep onlarla beraber olurlar. Böylece onlar etkilenirler. Sözleri kafalarında, kalplerinde canlanan ayetlerdir. Onlar da onu dile getirirler. Konuşmaları sanki Kur'an'dır. Sözleri, sözleşmeleri sanki Peygamber Aleyhisselam'ın sözleri gibidir. Hayata bakışlarını çünkü onlar ayetlere dayadılar. Her noktada Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi onun getirdiği tertemiz olan vahyi düşündüler de ona göre bir harekete girdiler. İşte onların duaları. Bu temiz akıllı kimselerin, bu yürek sahibi kimselerin, Rablerine bağlanmış, iman etmiş olan kimselerin tavırları. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi, ey bizim Rabbimiz, hidayeti bulduktan sonra, sen bize hidayeti gösterdikten sonra kalplerimizi eğme, kalplerimiz yamulmasın, kalplerimiz kaymasın. Doğru bizim hayatımızda görüldü. Batılı reddettik. Hakla batıl Furkan ile ayrıldı bizde. Biz neyi seçtiğimizin farkındayız şimdi. Hidayeti bulduk, nereye gideceğimizi anladık. Cennetin kokusunu geliyor, bunu bildik, duyduk, hissettik. Ama kalplerimiz yamulmasın. Başkaca hevesler, başkaca şehvetler, başkaca dünyalar bize reklam yapıp da bizi yoldan çıkartmasın, kaydırmasın Rabbim. Bize sahip ol. وَهَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً. Ve bize kendi yanından, kendi katından bir rahmet ver Allah'ım, hibe et. Bizi bağışla, bizi affet, bizi cennetine koy. Dünyada bizi vahiy ile tanıştırdığın, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetiyle buluşturduğun gibi Rabbim cennetle de bizi buluştur, cennetle de kavuştur. İnneke entel vehhab. Çünkü sen gerçekten çok verensin Rabbim. Ey Rabbim, Musa'ya Harun'u verdiğin gibi ver. Meryem'e İsa'yı verdiğin gibi ver. Zekeriya'ya Yahya'yı verdiğin gibi ver Allah'ım. İbrahim'e İshak'ı ve İshak'tan sonra da Yakup'u verdiğin gibi ver. Sen gücü yetensin. İnneke entel vehhab. Hidayetimizi tamamla. Bulduğumuz doğru. Biz adresi bulacak olan defteri bulduk. Elimizde Kur'an var. Anladık ki bizi hidayete götürecek olan işte bu kitaptır. Ve şimdi Rabbim bu kitabın ayetlerini de bize öğret. Ayetlerin içinde dolanabilelim. Ayetler de bizim içimizde dolansın. Biz ayetlerle olalım. Ayetler de bizimle olsun. Onlar bizimle canlansın. Biz onlarla bir hayat yaşayalım. Hayat onlarla yaşansın bundan sonra da. Sen bize bunu ver. Çünkü korkuyoruz. Hayat devam ediyor. Kalp kaydırıcı dünyalıklar var etrafımızda. Bunlardan da tedirginiz. Her an bulduğumuzu kaybetmekten korkuyoruz. Rabbena inneke cami'un nasi li yevmin la raybe fih. Ve şunu da biliyoruz Rabbimiz. Sen ki bütün insanları hiç şüphe olmayan bir kıyamet gününde bir araya getirecek ve onları hesaba çekeceksin. O gün belli olacak. İman edenler, ilimde derinleşmiş olanlar ve onların sözleri o gün kıymet bulacak. Ve kalplerinde fitne olan, Allah'ın ayetlerini bozma, yamultma derdinde olanlar, onların da ne değersizlikte olduğu belli olacak. Küfredenler Allah'ın ayetlerine şiddet bir azaba doğru yuvarlanacaklar. Ve Allah'ın ayetlerine iman edenler rahmeti bulacak, cenneti bulacaklar. Biz böyle bir toplanma gününün farkındayız. Hay olan sensin, kayyum olan sensin. Bütün dünya yıkıldığında yine sen var olacaksın. Ve her şeyi yaradan ve yaşatan senin bilgin. Biz bunu biliyoruz. O gün gelecek, bunda da şüphemiz yok. Evimizden, eşimizden, kendimizden, konuşmamızdan şüphe etmediğimiz gibi ve daha çok biliyoruz ki kıyamet var, biliyoruz ki hesap var ve biliyoruz ki deneniyoruz. İnna Allâhe lâ yuhliful mi'ad. Allah vaadinden caymaz. Rabbim sen sözünden dönmeyensin. Müminlerin ilklerine Medine'de, Bedir'de vaat ettiğinden dönmediğin gibi kıyamet gününde de vaadinden dönmeyeceksin. Kafirlere şiddet bir azabı vaat ettin Rabbim. Dünyada onun bir kısmını gösterdin. İşte Bedir'de 70 tanesi devrildi ve azap kıyamet günü daha koyusuyla gelecek onlara. Sen vaadinden dönmezsin. Rabbim kitabınla yaşayan ve kitabına göre bir hayatı kurma çabasında olan Müslümanlardan eyle bizleri. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.